Kur'an'da İslam'la alay edenlere bile bir şiddet uygulanması geçmez. Onunla ilgili de yine ayet okuyayım. Nisa suresi yüz kırkıncı ayet. O yani Allah kitapta size şöyle bildirdi. Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini yahut onlarla alay edildiğini işittiğiniz zaman onlar bundan başka bir konuya geçinceye kadar kafirlerle beraber oturmayın. Yoksa siz de onlar gibi olursunuz. Bakın Müslümanlar namaza çağrıldığında onlarla alay edenler var. Günümüzde de bazen rastlayabiliyoruz böyle insanlara. Diyor ki ayet bunlar için. Onlar birbirinizi namaza çağırdığınızda onun alay ve oyun konusu edinirler. Bu gerçekten onların düşünmeyen bir topluluk olmalarındandır. Yine Müslümanlara tavsiye edilen şey şu, bakın alaya uğradıkları zaman takınmaları gereken tavırla ilgili söylenen şey şu. Elbette mallarınızla ve canlarınızla imtihan edileceksiniz. Ve sizden önce kendilerine kitap verilenlerden, yani Yahudi Hristiyanlardan ve putperestlerden, müşriklerden birçok incitici sözler işitecek. Eğer sabreder ve sakınırsanız bilin ki bu üzerinde kararlılık gösterilecek işlerdendir. Bu da Medine dönemi, Ali İmran suresi. Yine Müslümanların belli bir gücünün olduğu bir dönemden geliyor. Yani bu şekilde incitici bir söz işitirseniz diyor, sabrederseniz bu sizin için daha hayırlıdır diyor.